Merhaba herkese. Koronalı günlerde mecbur kaldığınızda ya da gitmek istediğinizde seyahatler nasıl olur, olabilir, ne tür önlemler aldık? Ayrıca aracımın yakıt tüketimini bir de uzun yolda test edeceğiz. Böyle kasarak gideceğiz. Bakalım ne yakacak. Ama önce depoyu dolduralım. Şimdi yakıt almaya geldim. Önce bir bıcı bıcı mı yapsak? Ah, fırça sürme diyecektik. Unuttuk. Bu bıcı bıcıları çok kullanmam. Ama şöyle birazcık temizlensin dedim. Zaten pastacılığa yaptıracağız arabaya. Bıcı bıcımızı yaptık. Şimdi de mazotumuzu alalım. Mazotun iki tipi var. Biri pahalı olan bu Shell'de, biri ucuz olan. Ben ucuz olanı alıyorum. Çünkü aracımızda dizel partikül filtresi yok. Şimdi depoyu dolduralım. Bakalım. Ondan sonra tekrar konuşuruz. Dolsun hocam. Ama normal mazot. Var var. Sistemde kayıtlı. Sağ olasın. Şimdi yakıtı aldım. Yakıtı aldıktan sonra bir de markete girmem lazım. Şimdi sabah kahvaltı yapmadık. O yüzden hazır bir şeyler alacağım. Sandviçlerden alacağım. O yüzden içeri girerken çıkarken ne yapmak lazım? Şimdi onlara bakalım. Önce maskemizi takalım. İki tür maskem var. Bir tanesi bunlardan. Bir tanesi de standartlardan. Şimdi markete girip çıkacağım. Alacaklarımı alacağım. Daha önce hazırladığım eldivenlerimi giyeceğim. Ve bunları çöpe atacağız. Az önce yakıt aldık. Para alışverişimiz oldu. O yüzden ne yapalım? Kolonyalanalım biraz. Sonra içeri girelim. Eldiven takalım. Marketten geldim. Şimdi kahvaltı edelim. Sonra yola çıkalım. Ve yakıt testine de bakalım. Yolda konuşalım. Ellerde bunlar. Biraz zorlukları olacak. Şimdi dışarıdan geldim. Araca girdim. Poşet burada. Değil mi? Artık her şey riskli sayıyoruz. O zaman ne yapacağız? Önce dışarıdan aldığımızı şöyle kabaca bir sileceğiz. Sonra eldivenlerden kurtulacağız. Hadi yapalım. Evet. Aldığım ürünleri temizledim.
Birazdan yola çıkacağız. Kahvaltımızı yapalım. Bu kurtulduğumuz ürünleri ne yaptık? Çöpe attık. Onlar hala orada bulaş riski olan ürünler. Şimdi ne yapacağız? Elimizi tekrar kolonyalayacağız. Ve en yakın sürede ellerimizi yıkamak üzere özellikle temassız kapıları ve sensörlü muslukları, lavaboları olan yerleri tercih edip oralarda elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Şimdi kahvaltı edelim, sonra yola çıkalım ve yakıt testine de bakalım, yolda konuşalım. Kahvaltımızı ettik. Şimdi çöplerimizi atalım. Sonra da yola koyulalım. Bir tane de yedek aldım. Evet, şimdi çöpümüzü attık. Yemeğimizi de yedik. Yola koyulabiliriz. Bu yolda, bu yolculukta 2000 dizel Passat 2008 model bir aracın yakıt tüketimini de test edeceğim. O yüzden şimdi göstergeye bakalım. Göstergede ne yapalım? Artık kilometreyi sıfırlayalım. Mevcut yakıt tüketimini de sıfırlayalım. Ve artık yola koyulalım. Yaklaşık 300-350 kilometre civarında bir yol kat edeceğiz. Bu yolculuğu otobanda kat edeceğiz. 120 kilometre tabii üst limit var ama ben oralara da çıkmayacağım. Yaklaşık 100 kilometre civarında hızlarla seyretmeyi planlıyorum. Bu virüs salgını olan bir günde aracınızla seyahat etmek zorunda kalsaydınız acaba nelere dikkat edebilirdik konulu bir video olacak ve aynı zamanda aracın yakıt tüketimini de test etmiş olacağız. Evet, şu anda yolun henüz başlarındayız. Yaklaşık 75 kilometrelik bir güzergaha geçtim. Koronavirüs salgınıyla ilgili bir seyahate çıkmanız gerektiğinde nelere dikkat etmelisiniz, edebilirsiniz. Benim penceremden bunları size aktaracağım. Öncelikle eğer tek seyahat ediyorsanız daha avantajlısınız. Çünkü bulaş riskini azaltmış oluyorsunuz. Bulaş riskini azaltmak için yapabileceğiniz şeyler de yine kendi tedbirleriniz, işte dezenfektanlar, eldivenler, maskeler vesaire. Şimdi maskelerin kullanımıyla ilgili ya ne gerek var buna dendiğini evet biliyorum, duyuyorum. Ancak eğer imkanınız varsa maskede kullanın.
Şimdi tabii ki en güzel uyarı şuydu uzmanlar tarafından. Herkesin kendisinde hastalık taşıyor olduğunu düşünerek hareket etmesi lazım. Şimdi genel algı biraz şu oluyor ya, yani bana hastalık bulaşmaz. Ya ben işte çok gencim, ben dayanıklıyım. Bana bulaşmamıştır. Ya da bulaşsa da ben çok etkilenmem diyen insanlar da çok. Ancak bu algıyı değiştirmek için sizin kendiniz virüs taşıyan biri olduğunuza inanmanız önemli. Şimdi ben de bu yolculukta Ankara'dan diyelim ki virüsü kapmış ve mecburi bu seyahatimde bunu kimselere bulaştırmamak için neler yapabilirim üzerine yolculuğa başladım. Yolculuk için sabah erken, çok erken değildi ancak kahvaltı etme şansım olmadı. Dolayısıyla hani kahvaltıyı da dışarıda yapmak için yaparken virüs açısından nelere dikkat etmek lazım diye şöyle bir düşündüm. O yüzden sizlere tavsiyelerimden bir tanesi de yolculuğunuza başlamadan önce bu bulaş ve temas riskini nasıl azaltabileceğinize dair şeyleri düşünmeniz. Tabii ki bu çok çok yeni bir konu. Yani herkesin ya eline yüzüne dokunmak, kendi kendisine dokunmak bile riskli. Buna alışması gerçekten zor. Ancak farkındalık yaratmak için kendinize, yani bilinçaltınıza bunları öğretmek için öncesinde, yolculuk öncesinde düşünüp birkaç hazırlık yapmak faydalı olur. Bunların başında bence aracınızda bulundurmanız gereken bir kere kuru ve ıslak mendiller. Kolonya, mümkünse kolonya ya da bir dezenfektan sıvı, sprey sıvılar, kolonyalar, bu gibi şeyleri küçük tüpler halinde aracınızda bulundurmanız faydalı olur. Bunun dışında neyi planlayabilirsiniz? Nerelerde duracağınızı düşünebilirsiniz. Şimdi ben özellikle bu yolculukta otobanda bu meşhur petrol istasyonlarından bulamayabilirim endişesiyle otobana girmeden önce bu istasyonlarda bazı ihtiyaçları giderdim. İşte kahvaltımı ettim, lavaboyu kullandım vesaire. Ancak tabii ki otobanda eğer yalnız değilseniz, bir belki çocuğunuz var, tuvalete gitmesi gerekecek. Bu durumlarda da ne yapacağız? Kullanat maskelerimizi onlara vereceğiz ve mümkünse eldivenlerden kendilerine vereceğiz. Yani ıslak ve kuru mendiller, kolonyalar, eldivenler ve maskeler eğer bulundurabiliyorsanız sizler için çok iyi olacağını düşünüyorum.
Çocuğunuzun tuvaleti geldi ve otobanda diyelim ki bir istasyona girmeniz gerekti. Bu durumda çocuğunuza maske ve eldiveni verdikten sonra, gerekli ihtiyacı gördükten sonra ve mümkünse araca binmeden eldiven ve maskeyi uygun bir çöpe atmak. Araca bindikten sonra da dezenfektanlar, mendiller vesaire ile ilgili çocuğunuzun özellikle ağız, burun ve göz bölgelerini temizlemek, ellerini temizlemek şeklinde olacaktır. Bu anlamda yani paranoyak olup ya oraya mı dokundum, buraya mı dokundum şeklinde her yeri silip şey yapmanın bir anlamı yok. Çünkü bu virüsün de bir yaşam süresi var dışarıda. Bunun hani birkaç saatle sınırlı olduğunu göze alırsak o bölgelere temas etsek bile bu yolculuklarda demek ki 2-3 saatte bir temizlenme ihtiyacı olacaktır. Bunu suyla da yapabilirsiniz. Aracınızda sabun da bulundurabilirsiniz. 5 litrelik bir suyu aracınızın arkasına koyup onunla beraber yine dışarıda mola verip park yerlerinde temizlenmeyi de sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla temizlik için yapabileceğimiz şeyler biraz bizim baştaki planlamamızla da ilgili. Her şeyi biraz daha iyi planlarsak riskleri minimize etmiş oluruz. Şimdi benim tabii evde kal süresi boyunca ailemle temastayım. Başka hiç kimseyle temasım yok. Şimdi gideceğim yerde başka insanlarla da temasım olacak. Temas demek illaki dokunmak anlamında değil. Ancak bir araya geleceğiz. Dolayısıyla o insanların yanında da bulunurken sosyal mesafeye ve yine öncesi sonrası diyelim yıkanmaya, elleri yıkamaya, silme işlemlerine dikkat etmem gerekecek. Şu anda cerrahi maske kullanarak petrol istasyonlarına girip çıktım. Bu basit diyelim maskelerle. Gideceğim yerde N95 maskem var bir iki tane. Onları kullanacağım. Onların da biliyorsunuz kullanım süreleri yanılmıyorsam, burada çok emin değilim, FFP1, FFP2, 3 gibi serileri var. Maksimum 8 saate kadar koruma sağlıyorlar. Hani şu tanesi 40-50 liraya satılan maskelerden bahsediyorum. Dolayısıyla hani onları çok sık kullanma imkanımız olmayacak. Ancak onları da değiştirmemiz gerekiyor. Evet, koronavirüsle ilgili yoldan notlarımdan bir kısmı bunlardı. Bakalım devamında neler olacak. Şu anda yaklaşık 100 kilometre hızla seyrediyorum. Ve Gerede'ye bir 50 kilometre yolum kaldı. Bolu'ya bir 100 kilometre yolum kaldı. Hava sıcak. Aracı tamamen cruise kontrolde kullanıyorum. Şu anda yine 5.9'da gidiyoruz. Hala aslında güzergahın tırmanma şeridindeyiz. Bakalım 300 kilometre sonunda ne olacak? Yakıtı tamamlayıp göreceğiz.
Evet, 200 kilometreyi geçtik yola çıkalı. Yakıt tüketimi düşmeye başladı. Çünkü artık Bolu'dan sonra tamamen iniş güzergahı oldu. Güzergah 900 metre rakımdan başlayıp yaklaşık 1600'lere çıkıp işte 1200'ler, 700'ler bu metrelerdeki yüksekliklere inip artık tamamen şimdi inişe geçtik. Bolu Dağı'ndan sonra. Hava çok iyiydi. Bolu Tüneli'ni geçtikten sonra tamamen değişti. Artık sisli puslu bir hava var. Bakalım ilerisi nasıl olacak. Koronalı günlerde seyahatten herkese merhabalar. Evet, şimdi bir şeyler atıştırmak için yanıma aldıklarımla beraber biraz karnımı doyurayım. Kısa bir mola vereceğim. Herhangi bir yere temasım olmayacak. Evet, yolculuklarda böyle tabii ki mola da vermeniz gerekecek. Yaklaşık 2 saattir direksiyondayım. Mola verdiğimde daha önceden işte planını yaptığım gibi yanıma bir şeyler aldım. Onları yiyeceğim şimdi. O yüzden tesise çok temasım olmayacak. Hiçbir yere temas etmeden tesise de girmedim. Yolculuğa devam. 306 kilometrelik güzergahın sonuna geldim. Şimdi aracın yakıt tüketimi 5.5 litre. 5.5 litre. Bir de bakalım pompada nasıl olacak. Şimdi ona bakalım. Mazot ama normal. Dolsun. Bakalım ne yakmış araba. Bak burada mazot daha ucuz.
Otomatik ölçüm mü? Nasıl ölçüyor?
5,5 litre yaktı. Bakalım pompada ne yaktı. Temassız lavabomuzu kullanalım.
500 süpürgeler şimdi 549 lira yerine sadece 399 lira.
Evet. Hiçbir yere dokunmadan
Karara bağlı. ÖSYM ile birlikte sürdüğümüz öğrencilerimiz ve ailelerimiz
ben ellerimi yıkayacağım, merak etmeyin.
anlamda kısıtlamalar. Programları, dersleri ve uygulamalı Dersleri tabii ki yaz aylarında belirledikleri takvim içinde tamamlayacaklar. Diğer bir ifadeyle bu program ve dersler için bahar dönemi takvimini yaz aylarına taşımış.
Evet. Lavaboyu da kullandık. Tamamen temassız bir lavabo olduğu için elimizi yüzümüzü yıkadık ve geldik. Şimdi yine de biraz dezenfektan yapalım. Ve yakıt tüketimi ne oldu? Şimdi ona bakalım. 72 lira. 13.47 litre. 13.47 bölü 3,06 dersek çok ilginç, 4.4 litre yapıyor. Araç 5.5 litre olarak gösteriyor ama 4.4 litre olarak gördük. Dönüş yolunda da Ankara'ya dönüşte de bunu tekrar test edeceğim. Bakalım orada ne çıkacak. Böylelikle gidiş dönüş toplam sağlıklı bir ortalama vermiş olurum. Şimdi işimiz icabı karışacağımız ortamlara girmeye sıra geldi. Evet, görev bitti. Şimdi aracımıza döndük. Eldiven ve N95 maske. Bunlardan şimdilik kurtulalım. Şöyle atıyorum. 3-4 saat geçirdik maske ve eldivenle. İlk olarak yanımda da taşıdığım kolonya. Kolonya ile şöyle bir temizlenelim. Üstümü de çıkardım. Artık yavaş yavaş yola çıkabiliriz. Yine de tedbir amaçlı göz altlarımızı, gözlerimizi, burnumuzu silelim. Daha sonra yolda uygun bir yer bulup elimi yüzümü tekrar yıkayacağım. Tekrar edeyim. İş sebebiyle çıkmıştım. O yüzden eldiven ve N95 maskemi kullandım. Tekrar araca döndüm. Yani araç aslında bizim steril ortamımız şu anda. Dolayısıyla hani bu temiz alanda tekrar bulaş riski olmaması için gerekli kendi temizliğimi yaptım. Müsait bir yerde durup tekrar ellerimi temizleyeceğim. Direksiyonu da silelim.
Vites topuzunu silelim. Kapının cebine attığımız bu çöplerden de kurtulacağız. Bütün çöpleri bir yere koydum. Üzerimdeki yağmurluğu aslında genel koruyucu olarak kullandım. Onu da eve gidince yıkayacağız. Şimdi yolculuğumuzun dönüş kısmına başlıyoruz. Ben tekrar yakıt ortalaması için yakıtı sıfırlayacağım. Bakalım Sakarya'dan Ankara'ya dönüşte araç ne yakacak? Buraya gelirken 5,5 gösteren araç pompada 4,5 yaktı. Bu çok ilginçti. Bakalım dönünce ne olacak? Evet, şimdi verileri sıfırlayalım. Kilometreyi de sıfırlayalım. Ve yola çıkalım. Şimdi dönüş yolundayım. Dönüş yolunda da Sakarya'dan Ankara'ya gidiyorum. Dolayısıyla genel olarak tırmanma şeridindeyiz diyebiliriz. Korona salgınının olduğu bu günlerde kendi aracıyla seyahat etmek zorunda olan ya da kendi aracıyla seyahat edecek olanlar için kendi tecrübe ettiğim şeyleri sizlere paylaşmaya devam ediyorum. Biraz virüsle ilgili bahsetmek istiyorum. Nedir? Ülkemizde nasıl gelişiyor? Dünyada nasıl gelişiyor? Bir kere insan psikolojisi gereği her durumu olduğundan fazla abartmak zaten bir davranış şekli. Dolayısıyla ben abartılıyor olarak görüyorum biraz. Çünkü sosyal medya bugünlerde, böyle günlerde çok aslında işimize yaraması gerekirken çok da olumsuz şeyler yaşanıyor. Yani ses mesajları, video kayıtları ya da bir görsel paylaşılıyor birçok yerde. Dolayısıyla bunlar müthiş bir dezenformasyon yaratıyor. Tamam, yetkililerin açıklamalarına güvenmiyor olabilirsiniz ancak böyle durumlarda bence ülke psikolojisini de idare etmek ya da bazı şeyleri minimize etmek için bazı yöntemler uygulamak bence kabul edilebilir. Yani şu anda zaten bir kere ortada test sayısının azlığından kaynaklanan bir vaka sayısı azlığı var, bu doğru. Ancak bu şu anlama gelmiyor. İşte yaklaşık %10'larda seyreden vaka ölüm sayısı nüfusa oranladığınızda işte 80 milyon, %10'u 8 milyon kişi mi ölecek gibi de yorumlamamak gerekiyor. O yüzden biraz yetkililere kulak vermek lazım. Evet, şüphe, mutlaka şüphe duymalıyız. Ancak emin olun bugünlerde çok böyle ölümcül haberler yayan, Kişiler belki de aslında bütün topluma karşı bir davranış içindeler. O yüzden teyide muhtaç bilgileri yine yetkili ağızlardan duymak zorundayız. Şöyle bir davranış da oluyor. Bunu gözlemliyorum. Yani bizim ülkemizde az ölüm oranı var. O zaman biz dışarı çıkalım, gezelim, tozalım. Ya da tam tersi bizde çok ölüm var. O zaman paranoya haline dönüşüyor bazı şeyler, bazı davranışlar. O yüzden biz şimdi çözüm reçetesi maalesef aşı bulunmadığı için çözüm, daha doğrusu riskleri azaltacak şeyler işte 14 gün karantina ve diğer temizlik tedbirleri şeklinde oluyor. Bunlara uyalım. Sokağa çıkmayalım. İnsanlarla temastan kaçınalım. Zaruri olmadıkça. Temizliğimize dikkat edersek bence birçok yönden hastalığı yenmiş de olabiliriz. Şimdi 65 yaş üstüne dair ülkemizde bir süreç var, yasaklama var. Ama biliyorsunuz ki 20 yaşında, 30 yaşında insanlar da hayatını kaybedebiliyor. Dolayısıyla ne işte 89-90 yaşında, işte Çin'de 100 küsür yaşındaki kişi de iyileşebiliyor. Genellememek lazım. Yani bence son günlerdeki en doğru açıklama söylediğim gibi herkesin virüsü taşıyor ve bulaştırma riski olan bir kişi olduğunu düşünmesiyle ilgili konsantrasyon sağlanabilir. Şimdi bir uzun yol seyahatindeyim. Ben bulunduğum ortamda açıkçası bize bir şey olmaz diyen birçok insanla beraberdim. İşte çaydır, ikramdır vesaire gibi şeyler teklif ettiler ama ben hiçbirini kabul etmedim. Durumu da anlattım kendilerine. Hatta ben Ankara'dan geldiğimi, virüsün bende olduğunu söyledim. Onlar ya bize bir şey olmaz gel vesaire şeklinde davranıyorlar. Dolayısıyla cahillik, bilinçsizlik başka bir boyut. Yani biz sadece bir mikrop ve bir virüse karşı mücadele etmiyoruz. Hepsi insanımız, onları kazanmak zorundayız. Ama onlarla da mücadele içindeyiz. Dolayısıyla haberler, kurumların açıklamaları, bunların hepsini serin kanlılıkla dinleyip uygulamak lazım. Biz ailecek bunu yapmaya çalışıyoruz. Evet, sıkılıyoruz diye bir laf var. Gerçekten hani doktorların ve hemşirelerin, sağlık personelinin, işte yeri geldiğinde askerlerin ya da her türlü şu anda dışarıda çalışan insanlar aslında bir mücadele içinde. Dolayısıyla onlar bu ortamdayken bizim evde kalma şansımız varken sıkılmak diye bir Söz söylemeye diyelim, lüks demeyelim, hani herkes sıkılabilir ama böyle bir söz söylemeye bence hakkımız yok. Evde kalmak da çok güzel. Mesela benim kızlarım komşular ve komşudaki çocuklarla sürekli görüşürlerdi. Onları da artık görüştürmediğim için yalvarıyorlar. Hadi ne olur gidelim, ne olur gidelim şeklinde. Ancak onlara şunu söylüyorum. Eğer ailelerinden kimse dışarı çıkmadıysa, evlerine kimse dışarıdan gelmediyse, kendi temizliklerine dikkat ediyorlarsa onlara gidebilirsiniz. Onlar da bize gelebilir şeklinde söylüyorum. Yoksa ölürsün diyorum. Tamam deyip o zaman vazgeçme durumu oluyor. Dolayısıyla herkesin 7'den 70'e bilinçlenmesi şart. Bu bir mücadele. Sadece virüsle mücadele etmiyoruz. Komşumuzla, bakkalımızla, sevdiğimiz insanlarla hepsiyle bir mücadele içindeyiz. Bu onları kötülemek anlamında söylemiyorum. Sadece gerçek durumu anlatmak için söylüyorum. Yani bilinçsiz insanları da bilinçlendirmek yine bizlerin görevi. Herkese bulaşabilir. Herkes bundan etkilenebilir. Önemli olan hayatı mutlu bir şekilde yaşamak. Karantinadayken de yaşamak mutlu bir şekilde, değilken de yaşamak. O yüzden ben biraz bu konudan bahsetmek istedim. Yani mücadelenin bütün insanlar arasında herkese karşı olduğunu da unutmamak lazım. Sadece virüse karşı değil. Evet, şu anda dönüş yolundayım. Dönüş yolunda özellikle Sakarya'dan can kurtaran mevkiine, yani 1600 kodlarına kadar tamamen tırmanışta olacağımız bir güzergah. Şu anda işte az önce yolda gelirken 5,5 litre yakıt tüketimi vardı. Ancak pompadan aldığım mazotla beraber ölçüm yaptığımda 4,5 litre yaktığını gördüm. Bir hata payı belki var. Şimdi dönüş yolunda da bunu mukayese edeceğim. Şu anda işte 6,2 litre yakıt tüketimi var. Bakalım 300 kilometrenin sonunda ne olacak? Böylelikle 300-300 yaklaşık 600 kilometrenin hem yol bilgisayarındaki ortalaması hem de pompadan aldığımız mazot miktarına göre ortalamasını kıyaslama şansım olacak. Aracımda 19 jant lastik ve 4 santim Vogland yaylar var, spor yaylar var. Aracımız biraz basık, jantlarımız büyük. Sapmanın sebebini şu anda bilmiyorum ama değerlendirmelerinize sunacağım. Yorumlarda bunlardan da bahsedebilirsiniz. Aklınıza gelen şeyleri sorabilirsiniz.